Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerindedir diye umut ediyorum artık. yedi birlik bir galibiyetten sonra keyifler yerinde olsun. Değil mi? üç gün içerisinde on iki tane gol atmış bir takımın taraftarı olarak keyiflenmek, yüzümüzün gülmesi, hakkımız olması gereken şey. Acayip güzel şeyler var maçla alakalı. Bireysel olarak övülmesi gereken performanslar var. İsmail Hoca'nın yaptığı bazı şeyler var. Dikkatinizi çekti mi çekmedi mi bilmiyorum. Onlardan bahsedeceğim. Orada da övülmesi, konuşulması gereken şeyler var. Takım olarak takımdaki hava çok güzel. Bir Edin Dzeko performansı var. Oradan girmek istiyorum. Maçın adamı bence. Sadece kırk beş dakika oynadı. üç tane gol attı. üç tane attığı golün dışında sahada kırk beş dakika içerisinde yaptıkları muazzam. Yani rakip defansı ne kadar yorduğunu kırk beş dakika içerisinde, nasıl başta Szymanski etrafındaki arkadaşlarını alan açtığını, o King'in kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda Szymanski'nin yaptıkları da hep Dzeko sayesindeydi ilk devrede. Ve e, işte hava topu kazandı, ikide iki, yerdeki ikili mücadele kazandı. Yani ikili mücadelelerde yüzde yüz gibi bir rakam yakaladı yanılmıyorsam. kırk beş dakika içerisinde dört ya da beş tane ikili mücadele kazandı. Ee, çok başarılı pasları var. Bir ya da iki tane anahtar pası var galiba. Her neyse, yani genel olarak her zaman olduğu gibi Dzeko Fenerbahçe'nin hücum planının tam göbeğindeydi ve Fenerbahçe hücumunu Dzeko üzerinden tanımlamak mümkün. Muazzam oynadı. Fred. Bak bir ara böyle arka arkaya çok pas hatası yapıyor gibi gö- gözüktü Fred. Benim hep tarif ettiğim bir Fred e, oyunu var ya, topu en doğru şekilde, en hızlı şekilde, en doğru yere aktaran adam diye. Tek toplarla tık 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 tık. altıncı gol ya da yedinci gol. Kendi kalelerine attığı gol, attıkları gol. yedinci gol galiba. Ee, orada hani tek topla Cengiz'in önüne bıraktığı çok bariz örnek ama maç boyunca Fred bunları defalarca yaptı. Fred bunu yaptığı sürece yani dikine, ileriye doğru adam hatta kademe eksilten pasları böyle tek toplarla topu düzeltip tık diye hemen attığı için, alıp eveleyip gevelemediği için, işte Berk Bekgöz'den öğrendiğim istatistiktir. Top ayağına aldığı zaman ortalama üç ila dört saniyede maksimum ayağından çıkartıyor Fred. Mesela o, Türkiye Ligi'ndeki diğer orta saha oyuncuları on saniyelere falan çıkıyor bu istatistikte. Bütün Fenerbahçe hücumundaki bütün farkı yaratan Fred'in bu topu ayağından çok hızlı bir şekilde ve doğru şekilde isabetli çıkarması, pas hatası yapıyormuş gibi gözüktü bir ara. Ama maçın bitiminde istatistiklerine bakıyorsun adamın. yüzde seksen dört başarılı pasla oynamış bak. yetmiş tane pas yapmış. seksen yedi defa topla buluşmuş Fred. Muazzam bir rakam. yetmiş tane pas yapmış. üç tane anahtar pası var. yetmiş tane pastan elli dokuz tane başarılı pas çıkarmış. Fred'in bu hızlı ve doğru aktardığı toplarda biz rakibi hep tek ayak üstünde yakalıyoruz. Fred, Dzeko'dan sonra bence maçın en önemli ikinci adamı. Sebastian Szymanski'den bahsetmek lazım. O da sadece kırk beş dakika sahada kaldı. Muazzam işler yaptı. Sadece kırk beş dakikada iki tane asist, bir tane gol.
Rakip defansı hallaç pamuğu gibi attı Sebastian Szymanski, skorer olmayan Szymanski ve skorer olmayan Szymanski'nin de gene işte sadece kırk beş dakika içerisinde otuz defa topla buluşup iki asist bir gol çıkarması, rakip defansın arasında attığı e, koşularda rakip defansın nereye tutacağını şaşırır bir hale getirmesi. Acayip bir performans ama benim için bunlardan da daha önemlisi, yani hücuma bu kadar katkısı olan bir adamın senenin başından beri hayretle izliyoruz değil mi hepimiz? Ne kadar hareketli, ne kadar çalışkan olduğunu, ne kadar ileri geri koştuğunu, ne kadar defansa katkı yaptığını. Acayip bir özveriyle oynuyor ve hani defansif orta saha kadar neredeyse efor sarf ediyor defansta. Maçın adamlarından bir tanesi. Net şekilde Szymanski. İrfan Can'dan bahsetmek lazım. O da çok uzun süre sahada kalmadı. altmış altmış beş, altmış beş dakika sahada kaldı. altmış beş dakika içerisinde onun da iki tane asisti var. Ee, elli defa, elli bir defa topla buluşup yüzde seksen dört başarılı pas yüzdesi yakalamış o da. Ve hani rakip biraz ele dağılır gibi olduğu anda İrfan Can çok rahat bir şekilde sazı eline alıyor ve rakiple oynuyor arkadaş. Bugün de şahane işler yaptı. Tribün de zaten İrfan Can'ı onore etti. Çok mutlu oldum bu anlamda. Ve bunlardan sonra tabii ki yani ilk on biri gördüğümüz zaman da dikkatimizi çeken bir Tadic'in sahada olmayışı var. Dinlendirilmesi var. Ya üç günde maç oynuyorsun. üç gün sonra bir tane daha maç oynayacaksın. Önemli bir deplasmana gideceksin. Dinlendirme, bugüne kadar bu kadar dinlendirmeden her maç oynatmamız doğru değil zaten. Dinlendirmesini doğru buldum. Ve hani Tadic sahada olmaması, işte Tadic'in sahada olmaması dikkatimizi çekti diyorum ya. Tadic yokken sol kanatta işte hani King Tadic'in yerinde nasıl oynayacak? Hemen bunu düşündük maçtan önce hepimiz. Ben de dahil olmak üzere. Çünkü King'in Tadic'in yaptıklarını yapabilme şansı yok. Bambaşka özellikle oyuncu, oyuncular. Nasıl olacak diye bakıyordum. Şimdi İsmail Kartal'ın yaptıkları diyorum ya burada. İsmail Kartal görevlendirmelerde bir değişiklik yapmış. Bugün ne gördük? Mesela şimdi ilk yarıda benim canımı da biraz sıkan şeylerden bir tanesiydi. Ben çünkü ya senenin başından beri çok alıştık ya Ferdi ile Tadic ikilisinin sol kanatta muazzam oynamasına. Acayip bir oyun var aralarında ve hani çok güzel alver yapıyorlar. Tadic Ferdi'nin gözüne bakıp nereye koşacağını anlıyor. Ferdi Tadic'in haline tavrına baktığı anda ne zaman koşu atması gerektiğini anlıyor. Tadic topu alıyor. Ferdi içeriden bindiriyor, dışarıdan bindiriyor. Yani Tadic ile Ferdi arasındaki alver ya da Tadic'e başkasından gelen topa Ferdi'nin koşu atıp işte bindirme yapması falan. Mesela Ferdi bugün bindirme yapamadı. Topsuz bindirme yapamadı. Yanlış anlamayın, hemen atlamayın, anlatacağım. Çünkü Ferdi ile King arasında öyle bir bağlantı yok. Zaten King'in oyununda yani Ferdi ile King'in iki kişi ikili olarak yapabileceği tek şey var. Ferdi King'in önüne topu atacak, King de koşacak topla beraber. Zaten böyle bir pozisyon, böyle pozisyonlar gördük çok fazla. Ama hani Ferdi ile King'in bir alver yapması, Ferdi'nin topsuz bindirip King'in Ferdi'nin önüne bırakması falan gibi pozisyon göremiyoruz. Çünkü Fer- King'de öyle bir şey yok. Öyle bir oyun programlaması yok kafasında yani.
Böyle olunca İsmail Kartal ne demiş Ferdi'ye? Tadic'in olmadığı oyunda Ferdi'nin oyun kurucu görevini arttırmış. Dikkatinizi çekti bilmiyorum. Ferdi için hep ben bek ama işte Guardiola'nın falan kullandığı bekler gibi hani sahte bek, Guardiola'nın kazandırdığı terim. İşte sahte bek gibi orta sahaya devrilerek oynuyor, içeriye kat ediyor, göbekte topla buluşuyor bazen falan diye anlatıyorum ya. Onu tamamen abarttı Ferdi. Zaman zaman her maçta böyle bir defa falan gördüğümüz böyle tahmin edilemez topla aniden içeriye doğru yardırma e, driblingleri vardır, top sürmesi vardır Ferdi'nin. Bu maçta onu çok daha fazla yaptı. Bu maçta topla beraber içeriye daha çok girdi. Orta sahadan ve sol bekten oyun kurmaya çalıştı. Bir nevi bana hani tabii ki farklı şekillerde yapıyorlardı ama geçen sene Jorge Jesus sahada oyun, yani takımın neredeyse yarısı koşucu, oyun kuran adam yok. Lincoln'u sahada tutmanın yolunu Lincoln'u sol bekte oynatarak, Lincoln'e biraz defansif özellikler yükleyerek bulmuştu bir ara, hatırlayın. Sol bekten oyun kurmaya çalışıyordu Fenerbahçe. Bugün baya baya sol bekten oyun kurduk. Çünkü hani normalde biz oyun kurmak için ne yapıyoruz? Ya Fred'in direkt paslarıyla ya işte İrfan Can, ama ana oyun kurucumuz sol kanattaki Tadic. Bugün sol kanatta Tadic yokken sol bekteki Ferdi Tadic'in oyun kurma vazifesinin bir kısmını üstlendi. Ve bayağı işe yaradı. Yani iyi bir Tadic sahadayken Fenerbahçe'nin oyun zekası nasıl yükseliyor ve işte rakip sahada oyun tutmaktan tut, Ferdi'yi kullanabilme e, becerimizin artmasına, işte Dzeko'nun, Szymanski'nin verimlerinin artmasına, Fenerbahçe'nin işte hücum etkinliğinin artmasına acayip etkisi var Tadic'in ve Tadic oyunda yokken biraz oyun zekamız düşüyor. Rakip sahada topu tutmakta zorlanıyoruz. İşte pozisyon yaratmakta, oyun kurmakta biraz zorlanıyoruz. Tadic'in önemini gösteren. Ha, ama daha da önemlisi ve çok daha güzel böyle gurur duymamız gereken şöyle bir şey var. Ya Tadic yokken ve biz oyun zekamız biraz düşmüşken ve topu rakip sahada geçirmekte ve tutmakta az biraz zorlanıyorken dahi bu zorlanıyoruz dediğim şeylerin hepsini gayet iyi yapıyoruz ve rakipten çok daha iyiyiz. Hani artık Fenerbahçe şu maçta şu son on on beş gün, hani iki haftalık falan periyotta şöyle bir şey, sene başından beri çok sıkıntısını çektiğimiz ilk on bir as takım çok iyi ama yedekler sahaya atılmak zorunda kaldığında takımın kalitesi çok düşüyor deyip duruyorduk ya. Bak mesela Tadic yokken de takımın kalitesi düşüyor, zekası düşüyor eyvallah ama Tadic yokken bile beş tane gol atabiliyorsun artık. Hani Tadic'in en kötü olduğu günle alakalı bile ben size şey diyordum. Ya Tadic oyunda yokken gol atamıyoruz biz. Yani Tadic hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüküyor ama Tadic varken gol atıyoruz hep durumu vardı. Aha Tadic yokken bugün beş tane gol attık. Bu çok güzel yani. Şimdi bununla alakalı bir övünmemiz, gurur duyumuz artık heh, tamam oldu en sonunda. Bak King bazı şeyleri yapabildi, bazı şeyleri yapamadı falan ama fayda sağladı. İşte e, Cengiz artık oyuna girdiğinde fayda sağlıyor, farkını ortaya koyuyor. Ne bileyim Fenerbahçe'de her zaman ilk on bir oynamayan ve oynamayacak adamlar da artık fayda verebilmeye başlıyor yavaş yavaş diyebilir hale geldik. Bu çok keyif verici bir şey. Ama tekrar söylüyorum yani Ferdi King kanadı Fenerbahçe'nin ideal kanadı olamaz. İkisinin arasında öyle bir uyum yok maalesef. Ya da çok daha fazla oynamaları lazım. Fenerbahçe'nin İsmail Kartal açısından hoşuma giden şeydi işte demin açıkladığım gibi Tadic yokken Tadic'in yokluğunda bir alternatif oyun planı çıkartabilmiş olması ve işte Ferdi'ye ekstra görevlendirme vermiş olması. İşte İrfan Can'ın e, Ferdi sürekli soldan oyun kurarken İrfan Can'ın sağ kanatta boş kalması ve bundan faydalanmamız falan. Ve Dzeko'nun tabii ki daha da hani iyice oyun kurucu santrafor görevini sazı eline alıp da rakibin defansına hallaç gibi atması. Bunların hepsi olumlu güzel şeyler, güzel denemeler. İlk yarıda beşi bulduktan sonra ikinci yarıda işte Dzeko'yu falan oyundan çıkarttıktan sonra böyle bir hani çift forvet denemesi, dört dört iki benzeri bir oyuna dönme, bunun denenmesi de güzel bir şey. Senenin başından beri farklı şeyler denenmiyor diye isyan eden bir taraftar grubu vardı. Şimdi farklı şeyleri denemek lazım. Ben de size hep şey anlatmaya çalışıyorum. Ya o kadar kolay değil. Yani bir takım sıfırdan kuruldu zaten. Bu takım ana planını daha oturtmaya çalışıyor. Hani B planı, C planı, hele diziliş değişti işte dört iki üç birden dört dört ikiye dön. Olmadı bir de üç beş ikiye dön falan olayı. Konsol oyunu değil bu, FIFA oynamıyorsun. O kadar kolay olmaz. Ama demek ki bak zamanla takım oturdukça, oyuncuların bireysel performansı arttıkça, ya bu takım da altı ay önce sıfırdan kuruldu arkadaş. Bunu unutuyoruz. Ama Fenerbahçe artık mesela işte ben bazı maçta çift forvet de oynayabilirim. Bazı maçta Tadic'siz işte bekten oyun kurarak da oynayabilirim. Bazı maçta farklı şeyler deneyebilirim göstermeye başladı bize. Bu anlamda keyifli. Rakip çok zayıftı. Rakip çok zayıftı. E, rakip çok zayıftı. O çok zayıf olan rakibi hakemin iteklemesiyle zor da altmış beş dakika gol atamayıp hakemin iteklemesiyle ilk golünü attıktan sonra işte doksandan sonra maç bittikten sonra ikiyi üçü bularak yenen, zor da zoraki yenen, puan kaybetmesi çok olası bir maçta hiç hak etmediği bence bir galibiyet alan bir Galatasaray var daha yeni. Şimdi aynı rakibe karşı. O rakibi biz daha hani Galatasaray altmış beş dakika gol atamamışken biz maçın ilk yarısında beş tane gol attık. Ve şunu arka arkaya bak, bu, bu sene üçüncü ya da dördüncü kez yaşıyoruz aynı durumu. Bu da bende acayip bir keyif veriyor. Bana acayip bir keyif veriyor. Bende acayip bir keyif veriyor. Rakibi hani bazen boks maçlarında olur. Ulan iyi gidiyor galiba maç ortada falan diye düşünürken arka arkaya bir tak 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 hani bir kombineyle rakip dağılır. Fenerbahçe'de hani böyle rakibin Konyaspor olsun, Rize olsun, kim olursa olsun pek çok maçta şunu yaşadık böyle. Ulan oluyor mu acaba falan diyor rakip derken bir anda on dakikada iki tane gol, işte on beş dakikada üç gol, otuz dakikada dört tane gol falan. Yani kovayla gol boşaltıyoruz adamların üstüne bir anda. Bugün de galiba işte otuz, otuz ile kırk beş arası, hatta otuz iki ile kırk dört arasında dört tane gol attık adamlar. Yani on iki dakika dört tane gol. Bunu bu böyle bir anda böyle on dakikada hır diye gol atıp fişi çekme muhabbetini bu sene üçüncü ya da dördüncü kez yapıyoruz. Bu çok hoşuma gidiyor. Ve arka arkaya gelen goller. Erken gol atan bir takımız. Bunu hep söylüyoruz zaten. İlk on dakikada en çok gol atan takım Fenerbahçe Türkiye Ligi'nde. Avrupa'da da bu anlamda zirvede, zirvedeki takımlardan biriyiz. Ve rakibin direncini kırmak anlamında bu çok önemli. Hani geçtiğimiz senelerde hep bu sıkıntı yaşamıştık. Küçük takımda hani gol atamadıkça direnci artıyor.
Fenerbahçe tribünde hölemeye, hımlamaya falan homurdanmaya başlıyor. Biz hani erken gol atamadığımız maçlarda sıkıntı yaşıyoruzu hep konuşan bir camia olarak bu erken ilk on dakikalarda attığımız goller bana büyük keyif veriyor. Ve e, şundan tabii bahsetmek lazım. yirminin üzerinde faul oldu. yirmi ikiye de yirmi üç tane faul oldu. Her faulde oyun bir dakikaya yakın duruyor Türkiye'de. Şimdi bu Fenerbahçe gibi oyunun temposunu yükselterek rakibi boğmaya çalışan takımlar için çok çok can sıkıcı bir durum. Hakemler buna çok izin veriyor. Ya penaltı oldu. Penaltı pozisyonunu ya o tekmenin Dzeko'nun Aşil tendonuna tekmeyi vuruyor ya işte Adil miydi arkadaşlar? Adil mi? Arif mi? Tekmeyi vurduğu an altıncı dakika yirminci saniye. Hakemin penaltı noktasına işaret ettiği an onuncu dakika. Yani ya dört dakika neyi düşünüyorsunuz, neye bakıyorsunuz abi? Oyun bu kadar duramaz. İlk on dakikasında maçın sadece işte üç dakika falan top oynandı. Ya yüzde otuz toplam oynanır hep. Ve biz bu halde oynanan bir ligde tempoyu arttırmaya, hücum yapmaya falan çalışıyoruz. Bu halde oynanan bir ligde bak iki maçta on iki tane gol atıyorsun. Ve yani Türk takımlarının sadece Fenerbahçe için söylememiş. Avrupa'ya gitti, Avrupa'dakilerin temposuyla baş edememe sebeplerinin en başında bu geliyor. Hakemler oyunu çok durduruyor. Rakip yorulduğu, bunaldığı anda kendini yere atıp, bu işin ustası da Lucas Torreira, konuşup duruyoruz zaten. Kendini yere atıp ah var bilmem ne falan deyip oyunu isteyen oyuncu oyunu iki dakika durdurabiliyor abi. Ya biz bayağı böyle mola alıyoruz Türkiye'de futbol oynarken. Bu mola alma olayının önüne geçilmediği sürece Türkiye'de işte oyun zevkinin artması, temposunun artması ve Türk takımlarının Avrupa takımlarıyla baş etme ihtimalinin artması mümkün değil. Ve tabii genel olarak şöyle bir durum var. Artık an itibariyle ligin yarısını bitirdik. Farkında mısınız bilmiyorum ama hani ligde oynamadığımız takım kalmadı arkadaşlar. on dokuz tane maç yaptık. Ligdeki her takımla bir kez oynamış durumdayız. Hani bu senenin başında ilk on dokuzu resmi maçın on dokuzunda kazandığımız dönemde ya Fenerbahçe zayıf takımlarla oynadı abi işte ne var bunlar herkes yener falan geyiği yapılıyordu ya. Şimdi an itibariyle oynamadığımız takım kalmadı abi. Oynamadığımız takım kalmamış halimiz ile istatistik vereceğim size şimdi birkaç tane. Fenerbahçe'nin İsmail Kartal'la beraber bu sezon maç başına iki nokta doksan beş, maç başına neredeyse üç gol atmışız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun yarısında. Maç başına e, dört nokta elli iki büyük gol fırsatı yaratma istatistiğimiz var. Maç başına iki nokta elli dört gol beklentisi yaratma istatistiğimiz var. Tamam, on dokuz maçta beş yüz seksen dokuz defa, on dokuz maçta neredeyse altı yüz defa. Yani on dokuz maçta maç başına yirmi defa ortalama rakip ceza sahasında topla oynamışlığımız var. Bak bundan muazzam istatistikler. Karşılaştırabilin, anlamı olsun diye geçen seneden Jorge Jesus'tan örnek vereyim ki Jorge Jesus takımını mesela çok hücumcu falan diye övüyorduk. Değil mi? Bak Jorge Jesus'un takımı ulan acaba yüz gol geçecek mi falan hayalleri gördüren takımdı bir ara, hatırlayacaksınız. Maç başına geçen sene iki nokta yirmi beş gol attı Jorge Jesus'un takımı. Bak iki nokta yirmi beş gol Jesus'la, iki nokta doksan beş gol İsmail Kartal'la. Tamam mı? Maç başına iki nokta seksen gol fırsatı, büyük gol fırsatı yaratıyor Jorge Jesus'un takımı. Fenerbahçe, İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si dört nokta elli iki. iki seksen dört nokta elli iki. Jorge Jesus on dokuz maç, hani ilk ligin ilk yarısını baz aldığında on dokuz maçta dört yüz yetmiş dokuz defa rakip ceza sahasına giriyor. İsmail Kartal'ın takımı beş yüz seksen dokuz defa. dört yüz yetmiş dokuz beş yüz seksen dokuz. Gol beklentisi Jorge Jesus'un ortalama iki nokta yirmi dört, İsmail Kartal'ın iki nokta elli dört. Yani İsmail Kartal takımının yaptıklarını bir artık bir algılayabilmemiz, anlamamız lazım. Hakkını vermemiz lazım. Hani küçük takımlarla oynuyor. Bak büyük takımlara karşı ne yaptı? Ya büyük takımlara karşı düz mantık. Evet, futbol bu kadar düz mantıkla değerlendirilmez belki, ayrı, ayrı konu ama aynı itibariyle bütün rakiplerinle oynadın. Lidersin. Bütün bu istatistiklerde fark atarak tepedesin. Hep aynı performansı ligin ikinci yarısında da birebir aynı performansı. Bu beğenmediğiniz performansı, bazılarınızın için söylüyorum bunu. Bazılarının beğenmediği performansı aynı şekilde sergiler ise eğer şampiyonsun. Muazzam bir performans var ortalıkta. Hakkını vermemiz lazım artık bunun. Ve Süper Lig'in ilk yarısı tamamlanmışken ligin istatistiklerine baktığında en çok gol atan, gol krallığında birinci sırada olan adam Edin Dzeko. on altı gole ulaştı bugün. Şimdi hani keşke Icardi bizde olsaydı. Dzeko yaşlı. Hani Dzeko on altı gole ulaştı. Icardi Meksika'dan tatil fotoğrafı paylaşıyor bugün. Gene üstü çıplak. Oynarsa kör olacak. Üstünü giyerse de kör olacak herhalde. Tişörtü giyerken ah ki gözüme değdi falan mı? Hani bilmiyorum artık. Yani sürekli çıplak, sürekli tatilden fotoğraf paylaşıyor. Oynarsa kör olacak ama işte Yunus da yüzebiliyor, havuza girebiliyor. Ne bileyim işte, bilmiyorum yani geziyor, uçağa biniyor, çıkıyor falan. Ya Serdar Dursun böyle burasında böyle kemiği göçmüştü içeriye. Hatırla geçen sene. Öyle sahada kaldı. Bir sonraki maçta da maske taktı, gene sahaya çıktı. Bunun nasıl bir kafatası kırıldıysa oynayamaz, ne kadar süre oynamayacağını da bilmiyoruz. Oynarsa kör olur. Çok fena dövdüler çocuğu falan. Ama yüzüyor. Yani işte Yunus yüzüyor, sevişiyor, yatıyor, kalkıyor, çıplak fotoğraf falan, Meksika dolaşıyor abi yani. Isı haritasına baktığında işte Meksika, İtalya, İspanya falan. Hani o öyle. En çok gol atan Dzeko on altı. En yüksek gol beklentisi yaratan isim on dört neredeyse. on üç nokta doksan dokuzda Dzeko. En çok asist yapan oyuncu Szymanski olduğu maç itibariyle. Tadic'in altı tane asisti var galiba. Szymanski'nin yedi. En yüksek asist beklentisi yaratan. Öyle istatistik olur mu falan diyorlardı hani. Gol beklentisine alıştırdık milleti, asist beklentisine, asist beklentisi istatistiğine alıştıracağız inşallah yakında. Bütün dünyanın baktığı istatistikleri Türkiye'de beğenmiyor insanlar. En yüksek asist beklentisi yaratan isim Tadic yedi nokta otuz üç ile. En yüksek büyük şans yaratma istatistiğinde lider Tadic on beş ile. En yüksek hani dakika başına gol istatistiği de en yüksek Cengiz'de an itibariyle yetmiş iki dakikada bir gol atıyor Cengiz. Hani Fener, çöp, Fenerbahçe çok para harcadı falan diye. Bu istatistikleri de bu arada Erol Tok, sevgili Erol Toksay'ın e, tweetinden çaldım. Hani bakayım diyordum, tam tweet önüme düştü, cuk oldu. Bakmak, emek sarf etmek zorunda kalmadım. Hazıra kondum. Sağ olsun, kulaklarını çınlatayım onu da. Şimdi Erol da tweetini lider Fenerbahçe'nin keyfini çıkarın diyerek bitirmiş. Ya hakikaten keyfini çıkartın arkadaş. Bu Fenerbahçe çok önemli yıldızlarsa bu çok önemli yıldızlar da işte Tadic ve Dzeko gibi adamların sırtında buralara geldi. Ama Tadic ve Dzeko olmadan da artık yürüyebildiğini gösteriyor. Bu Fenerbahçe'ye alakalı keyif alınacak çok şey var arkadaşlar. Yani en başta bence yani evet işte Szymanski'den büyük keyif almanız lazım. Fred'den büyük keyif almanız lazım. Tadic ve Dzeko'nun takım için ne kadar önemli olduğunu anlayıp bunlardan keyif almanız lazım. Ama bu Fenerbahçe artık As on birinden eksiği olduğu zaman da As on birinden bazı oyuncuları dinlendirebildiği zaman da skor alabileceğini, fark atabileceğini, gole gidebileceğini, oynadığı oyundan keyif alarak sizlere de keyif verebileceğini gösteriyor artık. Oyunu oturuyor Fenerbahçe'nin, kadrosu oturuyor Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe kadrosu bu oyunu oynamaktan keyif alıyor. En güzeli de bu. Herkesin yüzü gülüyor. Ee, neden puan farkı lider değiliz? Çünkü bizim maç başına işte üç puandan fazla almamız mümkün değil. Bizim aldığımız puanda bir sıkıntı yok. Rakibin bu puanda olması anormal. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın oynadığı oyunlara, iki takımın Konya ile oynadığı maçta sadece bak. Yani. İki takımın oynadığı oyunlara baktığın zaman Galatasaray'ın Fenerbahçe ile aynı puanda olması futbol adına ayıp. Ya bunun yegane sebebi var. İşte pamuklara sarılıp sarmalanan, faul yaptığı fauller çalınmayan, görmesi gereken kartları görmeyen, e, rakibe çalınması gereken penaltılar çalınmayan falan ve ite kaka hakem iteklemesiyle bir sıfır, iki bir bilmem ne maç kazanaraktan bugünlere kadar getirilen bir Galatasaray var. Yani sonuç olarak an itibariyle puan farkı lider olması gerekirken anca averajla lider olan bir Fenerbahçe olsa da Fenerbahçe şu anda rakiplerinin hepsinden Galatasaray dahil çok daha ileride. Takım oyunu olarak, kadro olarak, kadrosunun genel olarak sağlığı açısından, kadronun bütünlüğü, kadronun dengesi açısından. Mert Müldür'den bahsetmek lazım. Videoyu Mert Müldür'den bahsetmeden kalkmamak lazım. Bak Osayi ile Mert Müldür'ü keşke birleştirebilsek. Osayi'nin defansif katkısı çok daha büyük. Yani iyice çevikliğiyle ve işte çalışkanlığıyla defansif olarak katkı acayip veriyor Osayi ama hücumda etkisiz kalıyordu. Çünkü yanlış tercihler yapan bir adam Osayi maalesef hücumda. Mert Müldür ise şu anda tam tersine arka arkaya yaptığı bindirmelerle, zorlamasıyla hala da maç kondisyonunda eksiği olmasına rağmen yani bir sene boyunca oynamak kolay bir şey değil arkadaşlar. Ona rağmen çok büyük fayda sağlıyor hücumda ama defansif olarak eksiği var hala da Mert Müldür'ün. Ama şunu söyleyebilirim. Bir oyuncunun defansif becerisini yavaş yavaş arttırabilirsin ki Mert Müldür defansif olarak bundan çok daha iyi bir adam aslında. Şu anda kötü. Mert Müldür'ün defansif becerileri artacaktır. Osayi'nin hücum becerisini artması daha zor. Yani zaten daha beceri işte hücumda karar verme mekanizması, işte son pası yapabilme, son şutu çekebilme becerisi daha yüksek olsaydı Premier Lig'de kendine yer bulurdu iyi kötü. Championship'te bayağı ses getiren bir genç oyuncuydu zamanında.
Yani Osayi'nin yükselmesindense Mert Müldür'ün yükselmesi bu saatten sonra hani onun ivmesinin artması bana daha mantıklı geliyor ki Türk yabancı sınırı Krunic de geldikten sonra falan bizim Mert Müldür'ü daha çok kullanmamız gerekecek. Mert Müldür'ün devreye girmesi, bu formül, bu denklem içerisinde yer alıyor olması bizim için çok büyük şans. Ben bugün de çok beğendim kendisini. Attığı gol de çok usta işi bir gol. O bindirmeyi yapması, o bindirmeleri hep yapıp duruyor zaten. Ee, performansı artarak devam edecektir bence. Ligin ikinci yarısında tahmin ediyorum ki Osayi'den çok Mert Müldür'ü seyredeceğiz. Osayi formayı kapabilmek için uğraşacak bu defa. Bunların hepsi çok güzel şeyler arkadaş. Keyfini çıkartın, keyfini çıkartın hep beraber ve bir sonraki videoda buluşalım.